Diğer bir soru şu: her şeyin Allah rızasına vesile olması, Kur'an, peygamber sözü, sultanı ve diğerleri vesileli nasıl anlamalıyız? Her şey Allah'ın rızasına vesile olması, yapacağımız işlerde yanlış anlamıyorsam, Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu daima bizim için ulaşılması gerekli olan bir hedef olarak düşünürsek ve yaptığımız şeyler Allah'ın yasakladığı şeylerden değilse, her şey Allah'ın rızasına vesile olabilir. Hatta bazen yanıldığımız şeyler olabilir. Niyetimizin hulusuyla, müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır fehvasınca, biz inşallah yine ondan mükafat alırız. Bazıları belki niyetlerinin kötülüğüyle iyi işler içinde dahi boğulur. Bazıları da niyetlerinin sıhhati sayesinde yanılarak, hata ederek, sürçmeleri neticesinde günah kazanmaları beklenirken, Allah'tan uzaklaşmaları beklenirken sevap kazanır, Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğuna mazhar olurlar. Bu mevzuda en mühim mesele, Cenab-ı Hakk'ın emrettiği şeyleri emredildiği için yapmak ve neticede sadece Allah'ın hoşnutluğunu beklemek, eğer bir semere bekleyeceksek onu da ahirette beklemek, ihlas içinde kulluğun edasını ifadeden ibarettir. İhlas içinde kulluk ancak bu anlayış içinde eda edilir, Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Sözün sonundaki Kur'an, peygamber, söz sultanı ve diğerlerin vesileliği nasıl anlamalıyız? Arz ettim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, peygamberler şefaat eder, evliya şefaat eder, dünyevi de olur, uhrevi de olur, ulema şefaat eder, sulaha şefaat eder, şefaat eder derecesine göre. Şefaati uzma sahibi ki bir hadisin ifadesiyle makamı mahmud sahibi demektir. Hammadun ünvanıyla anılan ümmeti Muhammed o sancağın altında toplanacak. Her peygambere Cenab-ı Hak bir lütufta bulundu, onlar kabul ettiler. Ben bana yapacağı büyük lütfu ahirete sakladım. O ümmetim için şefaattir. Fetaneti azamın sahibi, mantığı muazzamın sahibi, fikri muhteşemin sahibi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a düşen şey de odur. Dünya zail ve fanidir. Burada çekilen şeyler de gelip geçicidir. Günahların affına vesiledir. İnsanların çok perişan ve derbeder olacakları, şefaate muhtaç olacakları bir gün vardır. O da ahirettir. O da Aleyhisselatü Vesselam bütün şefaatini, destigir olma işini ahirete bırakmıştır. Rabbim bize destigir kılsın inşallah.
Bunun gibi Evliyaullah da şefaat edecektir derecelerine göre. Yalnız Kur'an-ı Kerim bu meseleyi ele alırken Cenab-ı Hakk'ın izni olmadan kimse şefaat edemez. Allah'ın izni olmayacak diye de bir şey yoktur. Ne var ki şefaatlere Allah izin verecek. Çünkü biz hissi olabiliriz bu mevzuda. Burada olduğu gibi çok defa merhameti ilahiden ileri merhametimizi sürebiliriz, suyu edep yapabiliriz. Ama Allah Celle Celaluhu mizan-ı hakla, mizan-ı adaletle hükmünü verecek. Kim şefaat edecek, kime şefaat edecek, tayin ve takdirleri de o yapacak. Herhangi bir muvazenesizlik olmayacaktır. Bizde muvazenesizlikler olur. Mesela şöyle muvazenesizlik olur. Ehli cehennemin orada cayır cayır yandığını düşünürken belki acırız. Çıkar bunları deriz ya Rabbi bize. Keyfe ma yaşa şefaat hakkı verilse çıkar bunları deriz. Halbuki bütün hayatları boyunca küfür ve şirk içinde yaşamışlar. Cenab-ı Hakk'ın esmasının cilvesi, kainattaki bütün hakikatleri inkar etmişler. Allah'ın sanat eserlerine tahkirden başka bir şey vermemişler. Hep tahkir nazarıyla bakmışlar. Öyle cinayet işlemişler ki 1000 katil kadar, 1000 zina kadar. Biz bunlara dahi şefaat etmek isteriz. Muvazene insanı aleyhissalatü vesselam günahı kebair işleyene demek suretiyle, hatta Hallacı Mansur'un bu mevzuda bir vakası vardır. Derler ki ehli tahkik, Şah-ı Geylani gibi kimseler, Hallac'ın daha sonra enel hak deyip idam edilmesine sebebiyet veren şey, aleyhissalatü vesselamın muvazenesi, muadelesi karşısında bir muvazenesizliğiydi. Kürsüde vaaz ederken bu hadisi şerifi okuyor. Enel hak kahramanı. Bu hadisi şerifi okuyor da hadisin sınırlarını dar buluyor, haşa ve kella. Kendi kendine diyor ki ey Allah'ın rahmetinin timsali, ne olurdu şefaatini bütün insanlığa yapsaydın, günahı kebair demeseydin, şirk ve küfür de deseydin, kim olursa olsun deseydin, reddmedilecekti senin sözün. Evet, sözü reddedilmez ama o Allah'a saygılıydı ve Allah'ın istediğinden başka bir şey istemiyor, dilediğinden başka bir şey dilemiyordu. Hazreti Ömer Efendimiz sen Allah'ın Resulü değil misin dediği zaman Hudeybiye'de, biz hak bir dava üzerinde değil miyiz? Onlar batıl bir dava üzerinde değil mi? Evet, dediğin her şey doğrudur ama ya Ömer ben Allah'ın dediğinden başkasını yapmam derken bu hakikati ifade buyuruyordu. O kürsüde vaaz ederken aklından böyle şeyler geçirdi ve belki de bunlara tercüman oldu. Nakiller, raviler, tefsirciler ifade ediyorlar. O anda birdenbire Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ruhaniyeti temessül etti. Başındaki sarığı çözdü, boynuna bağladı onun ve şöyle dedi. Sen zannediyor musun söylediğin sözü ben söylüyorum. Bunu kellenle öde, başınla öde dedi.
Hallaç bunu kellesiyle ödedi. Onun için kalbi gayet müsterih idi bu mevzuda. Gayet müsterih idi. Ellerini kestikleri zaman, vücudunu yaraladıkları zaman, kollarından şakır şakır akan kanlarla buna da şehit abdesti desinler diye yüzünü yıkarken gayet müsterih idi. Hatta dudaklarından dökülen son sözleri şu oldu: Allah'ım beni bu hale getirenleri, bu türlü eza ve cefaya maruz bırakanları eğer affetmezsen senin cennetine girme niyetinde değilim diyordu. Şimdi Aleyhisselatu Vesselam'ın şefaati, şefaatinin sınırları bir muvazene işidir. O ölçü insanıdır. Sırat-ı müstakimi temsil etmiştir. Binaenaleyh hiçbir şefaatçinin şefaati fayda vermez Allah dilemezse denirken, tabi Allah'ın dilemesi bir muvazene, bir muadele işidir. Bir ölçü işidir. Şefaat edecekler de o ölçü içinde şefaat edeceklerdir. Yoksa Rabbimize karşı hayatı boyunca hakaret savurmuş, küfretmiş, inkar etmiş, benim mukaddesatımı tezyif etmiş, Müslümanlara her türlü eza ve cefayı reva görmüş, bugün de oturmuş haşa Allah'ın diniyle eğlenirken, Akif bir isyan esnasında şöyledir onu: tecelli etmedin Allah'ın bir kere cemalinle, 350 milyon ruhu öldürdün celalinle, oturmuş eğlenirken haşa senin zevalinle, nedir ilhadu imhalin bu samit infialinle, nedir İslam'ı tenkilin bu müstecel nekalinle? La yuselu amma yef'al. Ya Rabbi o böyle diyor ama ben diyemeyeceğim. Senin işlediğinden dolayı sana soru sorulmaz. Bize sorulur ama sana sorulmaz. Sana sığınıyorum söylenen yanlış sözlerden ötürü. Evet, mülhit oturmuş Allah'ın zevaliyle eğlenirken, haşa küfürler savururken, sen bir anlık hislerine mağlup olarak, kendi zaaflarınla vereceğin kararla belki onları dahi cehennemden çıkarmak isteyeceksin. Allah ise adili mutlaktır. Allah rahimi mutlaktır. Ve fakat aynı zamanda o müntakimi mutlaktır. Küfredenler cezalarını görecekler. Onu inkar edenler sürüm sürüm sürünecekler. Asırlardan beri ümmeti Muhammed'e çektirenler, Kur'an-ı Kerim'i tezyif edenler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın iftihar tablosu, ona çamur atmak isteyenler, dünyada ve ukbada rüsvay olacak, sürüm sürüm sürünecekler. Yakın zamanda sürüm sürüm sürünecekler ve bu Allah'ın adaletinin ifadesi olacaktır. Şefaat edecekler, şefaatteydi bahis. Herkes şefaat edecek, evliya, ulema, sulaha ve başta enbiya, ama Allah'ın izni dairesinde şefaat edilecek.
Rabbim bize Kur'an'da bir dua öğretiyor. Başka bir münasebetle bir nükteye binaen onu arz etmiştim. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete ayun vec'alna lil muttakine imama. Furkan Sure-i Cellesinde. Allah'ım çocuklarımız, hanımlarımız, hayat arkadaşlarımız gözümüzü aydınlatacak hüviyette olsun, bu duayı öğretiyor bize. Bize öyle hayat arkadaşları ver ki din adına müşevvikimiz olsun. Bize öyle semere ver, öyle çocuklar ver ki gittikten sonra biz onlar için bir yadı cemil olalım ve onlar da tomar tomar hayırlar göndersinler. Bizim için rahmetlerin yağmasına vesile olsunlar. Rahmet çağlayanların çağlamasına vesile olsunlar. Gözümüzün aydınlığı olsun. Sonra da diyor ki وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا. Himmeti âli tutmak lazım. Allah'ım bana cennetin kapısının arkasını ver değil. Allah'ım bana azıcık iman ver değil. Allah'ım başımı cennete sokayım, vücudum dışarıda kalsın değil. وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا. Allah'ım bizi müttakilere imam kıl. Sadece müttaki de değil. Müttakilere imam kıl. Bizi öyle yap ki şu boyunduruğun yere konduğu, herkesin dinden kaçtığı, dine hizmet çoklarınca ar haline geldiğim ve birçok kimseler de şu müesseseleri kurmak ve bu müesseseler içinde neslimizi toplamak için akşam sancıyla yatıp sabah sancıyla kalkması, dine sahip çıkmanın, bu boyunduruğu yerden kaldırmanın ifadesidir. Sen bu kardeşlerimizi ve daha sonra bunlara iltihak edecek olanları, onların evlatlarını ve torunlarını, kıyamete kadar ben ümmet-i Muhammed'im diyen herkesi müttakilere imam kıl. Önde yürüt. Onlara şefaat hak ve imkanını bahşeyle. Aydınlık içinde senin kapında daima doğru görsün, doğru konuşsun, doğruyu duysun, doğru değerlendirsin, doğruca tutsun, dost doğru tutsun ve doğruya doğru yürüsünler. وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا. Himmet âli tutmak lazım. Ümmeti Muhammed, ümmetler arasında, milletler arasında muvazene unsurudur. Ümmeti Muhammed bütün ümmetlerin, hatta peygamberlerin şahididir. Seyyidina Hazreti Nuh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadis kitaplarında ifade buyuruyor. Cenab-ı Hak ona sen tebliğ yaptın mı diyecek koca Nebi. Kim bilir ne kadar zaman tebliğ yaptı. Ne kadar zaman tebliğ yaptı, buna rağmen Cenab-ı Hakk'ın emriyle وَاسْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ. Sen şimdi gözümüz önünde bizim talim ve bizim irşadımızla vapur yap. Ve inkar eden, bugüne kadar inkar edenler mevzunda bana muhatap olma. Benden bir şey isteme onlar hakkında. Artık ben onlara gösterilecek her şeyi gösterdim.
Hiçbir hüccetleri kalmadı. Sen şu kadar defa gittin onlara anlattın. Artık dileyecekler, isteyecekleri bir şey kalmadı. Bu mevzuda Nuh bana muhatap olma diyor sevdiği Nuh peygamberine. 5 büyük peygamberden bir tanesine. Allah orada soracak diyor Efendimiz. Nuh sen sana ait mükellefiyeti yerine getirdin mi? Diyecek ki ya Rabbi getirdim. Şahidin var mı? Diyor ki Efendimiz, diyecek ki evet şahidim var. Kimdir şahidin? Ümmeti Muhammed. Nasıl oluyor ümmeti Muhammed sana şehadet ediyor? Sen onları ümmetlere şahit kıldın. Ellerindeki kitapta gördüler ki, Hz. Muhammed'in tebliğ ettiği kitapta gördüler ki, Nuh bir hakkın vazifesini yapmıştır. İşte bu benim şahidim. وَجَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. İnsanlara karşı şahitlik vazifesini göresiniz diye Allah sizi itidalin, sırat-ı müstakimin, ifrat ve tefrit ortasında doğru yolun ve hakkın gürül gürül şahitler olarak yaratmıştır. Rabbim bu şehadeti bir hakkın edaya bizleri muvaffak kılsın. Ümmeti Muhammed de inşallah onu arz ediyordum. وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ imama. Bugün şu düşünce ve şu duygu etrafında toplanan, çok mukaddes bir düşünce etrafında toplanan, çok büyük hedefler arkasından koşan, himmetini âli tutan, mevcut şeye iktifa etmeyen, dun himmetlikten kaçınan şu cemaat inşallah dileriz Rabbim onlara da çok kimselere şefaat imkanını bahşeylesin. Ve bizi de bu arkadaşlarımız içinde ümmeti Muhammed'in kıtmiri olarak onlardan ayırmasın, onlarla haşr ve neşreylesin.